Cuma Gecesinin Duası. Muhyiddin Arabi Hazretleri. Bismillahirrahmanirrahim. İlahi, bütün ulvi babalar senin kulcağızlarındır. Sen mutlak Rabsin. Bütün zıtları cem ettin. Celal ve cemalin sahibisin. Zatınla haşmetinin sonu yoktur. Çünkü senin şuhudunun sınırı yoktur. Sen bizim müşahedelerimizden ulusun. Kusursuz kemal sahibisin. Seni vasfetmemizden daha yüksek cemale sahipsin. Celalinde sonradan olma varlıkların özelliklerinden yücesin. Ulu cemalin, şehvetlere meyletme badiresine düşmekten münezzehtir. Karşıtları birleştirdiğin sırrın hakkı için senden ayrı işlerimi birleştirmeni istiyorum. Öyle ki varlığının birliğini bana göster. Cemalinin ridasını bana giydir. Başıma celalinin tacını geçir. Böylece beşeri nefisler boyun eğsin. Dik başlı kalpler bana uysun. En kutsal sırlar önüme serilsin. Katında kadrimi yücelt. Bu sayede bütün büyüklenenler benim yanımda alçalsın. Üstünlük taslayanlar benim karşımda zelil olsun. Perçemimden tutup kendine çek. Ruh sahibi olup perçemi senin elinde olan her canlının perçemini elime ver. Bana doğru bir lisan ver. Beni kendinle doldur. Karanda ve denizinde beni koru. Halkı zalim olan tabiat köyünden beni çıkar. Varlıkları rızıklarından azat et. Bana katından bir burhan ver. Bana güven versin. Senden başkasının bana hakim olmasına, güç yetirmesine izin verme. Arzu edilen her şeyle ilgili olarak zenginliğinle bana eşlik et. Sen benim yönüm ve makamımsın. Dönüş ve son sanadır. Kırıkları onarır, zorbaları kırar, korkanlara güven verirsin. Zalimleri korkutursun. En yüksek ululuk, en kapsamlı tecelli, en koruyucu hicap senindir. Münezzehsin, senden başka ilah yoktur. Sen bana yetersin ve ne güzel vekilsin.